Kayseri'de polis memuru Murat Akpınar'ın şehit olduğu silahlı kavgada kasten öldürme suçundan 41 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılan sanık, kararın istinafta bozulmasının ardından yeniden hakim karşısına çıktı. Kocasinan İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Murat Akpınar, 13 Ağustos 2023'te Sanayi Mahallesi Serdarlı Sokak'taki kavga olayına müdahale ederken AT'nin tüfekle ateş etmesi sonucu ağır yaralanmış, 34 gün süren yaşam savaşının ardından şehit olmuştu. Şehit yakınlarının itirazı üzerine konuyu değerlendiren İstinaf Mahkemesi, olası kastla öldürme suçunun kamu görevlisine karşı işlendiği gerekçesiyle davanın yeniden görülmesine hükmederek dosyayı Kayseri 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Yeniden görülmeye başlanan davanın ilk duruşmasına tutuklu sanıklar Bünyan Cezaevinden Segbis'le katılırken tutuksuz sanık Hakan T. salonda hazır bulundu. Mahkemeden beraatını isteyen sanık AT, vicdan azabından mahvoldum. Aileyle karşılaşmamak için duruşmaya Segbis'le katıldım. Bitik haldeyim. Pişmanım, tahliyemi talep ediyorum dedi. Şehit polis Murat Akpınar'ın eşi Demet Akpınar ise şikayetçi olduğunu belirterek sanığın en ağır cezayı almasını talep ettiğini ifade etti. Akpınar'ın avukatı ise 3 kişinin de azmettirici olarak ceza almalarını talep etti. Duruşma eksiklerin giderilmesi için ileri bir tarihe ertelendi.